Herkese selam arkadaşlar. Bay Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda ekiple beraber Ekin Karaduman ve Berat var. Say End. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk. Ben de giriş yap.
Ekin hoş bulduk demeyecek misin?
Hoş bulduk gülüyorum bebeğim canım. Ben harika YouTuber'ı benden sonra ama.
<laughs>
Evet beyler şimdi.
Arkadaşlar evet.
Heh, anlat kanka.
Şu <clears throat> an Bedwars modundayız. Bedwars modunu biliyorsunuz ve hayranlıkla izlediğinizi biliyorum. Ben de beğeniyorum ve kendi videolarımı açıp açıp izliyorum Bedwars videolarımı.
Oğlum 10 dakika var lan Berat, bu ne?
Ya bu büyük ya ama daha hızlı.
Öyle yani. Haydi başlayalım.
Şunu alın. Şunu alın, ben de giriş yapayım.
Şuraya da yatağımızı atalım arkadaşlar. Çat. İşte bu kadar. Oy oy. Haydi bakayım. Devam et Akin.
AK MK bastınız mı?
Ben hiçbir şey basmadım şu an.
Bir de elinde şeyim var ya. Ben bir
Bir ortaya savaşmayalım mı Ekin yani? He?
Oh 2-300 scrap çaldım, kaçıyorum abi.
Kanka roket atar al hemen yapıştıralım.
Yaptım, ben de açayım bir saniye.
Ben şu an adam büyük ihtimalle bize raid'e gelecekler de. Orta hala çalışıyor. Ben nasıl oynayamadım orada? Adama bir hit bile vuramadım. Kafayı yiyeceğim. Adam iki kişiler. Bize raid'e gelecekler.
Hadi gidelim, geldim.
Buraya geliriz abi, bekle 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 gelin.
Dur dur, sessiz sessiz. Sus bir sus. Sus. Bize geliyorlar. Lan shift gel shift. Adamların ikisi de burada.
Berat dış kapıyı kilitlememişsin.
Çok iyi. İzleyek kanka onu hemen.
Bekle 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 şey yapıyorum. Akan dolanıyor. Eş zamanlı giriyoruz. Beyler hazır mısınız? 1 2 3 yürü. Yok burada kimse.
Gitmişler çünkü. Adam bırakır mı oğlum?
Satın alımlara bakın.
Ben sıraların yeri campleyeceğim birader. Hayatta buraya nefes almam.
Oğlum inşallah bize raid'e gelirler de bari.
Abi bir şey diyeyim mi? Bunları biz raidleriz ha. Surları bile yok. Bir şey diyeyim mi?
En azından fight çıkar.
Alın malzemeyi. Al çıkıyor, evde çıkıyor.
Aynen öyle.
Bize geliyor, bize geliyor, bize geliyor, bize geliyor, bize geliyor. Yürüyün lan yürüyün yürüyün. Ortadasın.
Yoldalar mı? 8x'im var.
Geliyor şimdi. Adam evden çıktı. Hadi gel. Berat vur oradan kanka.
Bekle.
Gördüm. Gördüm.
Çatıdan da bakıyor kanka. Çok gösterme, çatıdan da bakıyor.
Nerede adam, yön ver. Şeyin orada.
Gördüm.
Siz koyun abi, ben roket alacağım, onları çakacağım buradan.
Fırının orada. Ben sağlayacağım adamı.
Yalnız çıkılmıyor ki buradan. Gel benle gelsene Fatih.
Nereye kanka?
Gel benle.
Ay nasıl kötü sıktım. HS7.
2 hit vurdum. Oğlum çok kötü oynuyorum ya. Allah Allah. Thompson'da ben bu kadar kötü değildim.
Evet. Adam eve nasıl giriyor?
Bir şey diyeyim yok edeceğim ki abi, surları yok. İçeridedim birader, deli oldum onlara, bekleyin.
Adam içeri nasıl giriyor? <laughs>
Düştü.
Düştü.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kapıyı kapattı. Ben şu kendi hurdalarını almaya gidiyorum.
Bir oraya roket atsana. O kapıyı bir kırak.
Geliyorum abi. Allah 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 Allah.
Surum var benim. Gel abi.
<laughs>
Oğlum attığın yere bak.
1550 scrap'ini aldım adamın.
Ha, kapıya mı atayım lan? Tamam.
He.
Bir dakika lan. Oğlum. Oğlum bekle bekle, garaj şeyinden girelim abi. Dükkan önünden gireriz birader, gerek bile yok.
Kanka dükkan önü can çok fazla ama.
Bir şey olmaz birader, bende roket bol. Giderim alırım hatta. Koruyun abi, tepeye bakın.
30 canı var bunun, 30 canı. Oğlum şuraya sıksan oğlum, 30 canı var hemen ya şuranın.
Lan şuraya sık şuraya ya.
Tamam abi al. Tepede tepede. Lan bize sıktı. Mal. Koruyun beni, koruyun beni. Gidiyorum, geri gidiyorum. Şu atlıyor.
Oğlum bu ne lan, zıplayarak bakıyor.
Şurası kerpiç, gel gel.
Diğer tahta
Şurası kerpiç.
Tepede tepede tepede.
Beat vurdum.
47 canım kaldı.
Mermim bitti oğlum. Oğlum 5 mermim var lan. Başka mermim yok ha. 5 mermim var. Üstünde tabanca mermisi var mı?
Tamam koru beni, ben roket atıp geliyorum. Bekle, koru beni. Bende çok az var.
Çok yedim. 39 yok.
5 canım kaldı. 5 mermim var. Başka da yok.
Kanka.
Ortaya gidiyorum ben.
Bekle.
Roket atar alıp geleceğim.
Lan.
Düşürdüm düşürdüm. Kanka gel şunu bitir. Şunu bitir. Yukarıdakini bitir lan, bitir çabuk bitir. Ha, bitti.
Öldürdüm.
Cesedi düştü aşağıya.
Bir şey, ben buna evi, bütün evi yararım bu arada, biliyor musunuz mu?
Tamam abi. Çok güzel mermim çıktı bu arada.
Öldüm ya. Benim loot'u alacak. Vuramadım.
Alamaz, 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 alamaz.
Alamaz. Biz varız kanka.
Sessiz ol.
Abi çok kötü oynuyorum şu an ve oynuyoruz.
Ben o iyi oynuyorum oğlum, bekle. Mermimi aldım.
Biz oynuyoruz oğlum, bize için.
Yanlış.
Berat evden gelirken mermi bitirsene.
Yanlış. Yanlış yerde oynuyoruz ya.
Elar geliyor lan, Elar geliyor, Elar geliyor. Lan!
AK'ni aldım. Mermilerini aldım. Şırınganı aldım. Kenara çekildim.
Geleceğim. Bir saklan kanka, ben gelene kadar.
Madendeyim kanka ben.
Evden ne istiyorsunuz?
Thompson mermisi.
Oğlum yok ki tabanca basacağım ben.
16 canım kaldı. Bir saniye sessiz abi. Mermi basıyorum. Şırınga basıyorum.
AK kullan.
AK kullanıyorum şu an.
Tabanca.
Ben buranın eve vurmaya devam ediyorum abi.
Oğlum çok kötü. Allah belamı versin ya.
Abi.
Ölüyordum az kalsın.
Öldün mü?
Yok yok, ne ölmesi, saçmalama.
Adama eller almışlar abi. Bak maviler önümde, maviler önümde. Tut tut. Tut tut tut. Ya. Abi yarrağı yedik. 10 tane roket gitti.
Niye lan? Lan bir şey olmaz, dur alacağız şimdi onları. Bana AK'yi uzatabilecek misin Müptezel? Geliyorum ormana.
Kanka gel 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 gel.
Bize gelin, arkalanacaksınız, arkalanacaksınız, arkalanacaksınız. Maviler geliyor.
Gelsin abi, ben AK ile savunurum burada.
Gördüm maviliği.
Ben MP5 yaptım birader. Ben bunu yapamıyorum ya.
Lan Thompson'la.
Sessiz bir saniye abi, sessiz. Düşürdüm birini daha.
Bana. Gel at, arkandayım.
Tamam gel. Gel bana gel, atacağım.
Kanka o evin oradan çıkalım.
Gel bu tarafa.
Al bunları. Oğlum ne kadar mermi basmışım. Var mı full set?
Bakayım üstümde. Al bir tane HQ kafalık var, al.
Eldivenle göğsümle al.
Kanka üstümde 1575 hurda var. Korusan ortaya gider, roket alır gelirim buraya.
Lan ortada adamlar var. 8x'imi versene, 8x'imi.
Oğlum busla busla gel busla gel busla gel busla beni busla.
Şırınga ver. Lan adamlar var. 8.
Al kanka 8x'ini attım yere.
Şırınga da at biraz.
Evdeyim, evin içindeyim.
Geldim ben de. Nerede yatakları?
Kanka evin içindeyim de yatak yok. Oğlum bu adamlar nereye kuruldu böyle? Buraya kapatmışlar kendini.
Sen bunker base, bunker.
Kanka al şırınga. İki tane şırınga attım yere.
At.
Al.
C4 var mı üstünde?
Siz mi sıkıyorsunuz abi ki?
Yok kanka üstümde sadece 1500 hurda var. Başka hiçbir şey yok.
Ben sessiz ortaya gidiyorum abi. Sessiz ortaya gidiyorum.
Tamam gel biz de gidelim.
Çünkü mavileri yok etmezsek abi onlar bizi yok edecek.
Ben de ortaya geliyoruz biz de.
Yakıt yok kanka burada. Ben geldim. Yakıtınız yok mu abi?
Yok kanka.
G G.
Tam daha oğlum 1500 hurda var üstümde.
Tam C4 al. 2 tane. 2 C4. Diğerlerine 4 C4 al. Tamam mı? 4 C4.
1, 2, 3, 4 C4. Zaten başka da 3 tane roket çıkıyor zaten.
Diğerlerine de roket.
Hadi gel.
Tamam at C4'ları bana. Gel. Gel Ekin gel.
Koru beni. Koruyun beni.
Çok iyi baba, çok iyi.
Böyle.
Aa çıkmış.
Biri gitti.
Body yedi.
Amına koyayım canı şey bitti. Oğlum şey mavi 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 GG.
Abi düştüm nasıl? Üstümde roketler vardı Ekin. Şey Berat.
Aa maviler de çıktı lan. Abi sadece buraya fokus.
Maviler GG.
Tamam.
Kanka direkt hiç bırakma. Direkt girelim o zaman mavilere.
Tamam tamam bırak bırak ne olur ne olmaz kanka.
Tamam şunları at abi. Gerek yok ya. Şunları at. Şu Thompson'ları da at.
Tamam.
Sen ne kullanıyorsun, Thompson mı?
Tamam.
Al bunu.
Tamsın tamsın.
Al.
MP5 bırak, MP5 bırak abi.
Al bu zırhı. Al bunu da. Bunlar da senin.
Oha.
Roket yok bende hiç yalnız.
Adamlar oğlum adamların her şey bitmiş lan. Ben acil yardıma gelmeniz lazım.
Gel. Aa adam solda.
Çekil lan çekil, önündeki kim?
Düştü biri.
Bize geliyor, bize geliyor, bize geliyorlar, bize geliyorlar.
Tamam solda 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 soldan yakın oynuyorum.
Diğeri de orada. İki kişiler bunlar değil mi?
Koruyun abi beni. Bize gelecekler abi. Ben kaç tane C4 alayım?
Tamam biri düştü, birine yakın oynuyorum.
Kaç C4 alayım? Kaç C4 alayım?
İki tane al, iki tane al. Ya da dört tane al.
Aldım. Diğeri de.
4 C4, geri kalan roket alıyorum.
Diğeri burada, diğeri burada. Berat diğeri burada.
Geldi.
Siktir git ya. Çok iyisin.
Düştü düştü.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Tamam abi geliyorum hemen, roketleri de aldım abi. 11 tane yeter mi roket?
Tamam bir şey yok üstünde. Kapısı var, mermisini aldım.
Beyler 12 roket yeter mi?
Yeter yeter gel. Alabildiğin kadar roket at.
Tamam aldım abi, geliyorum. Nereden giriyoruz? Yandan mı?
Bende hiç roket yok yalnız.
Bende C4 var abi. C4 yapıştıracağım, gireceğiz ya direkt.
Bende de var ya. Direkt C4'a girek.
Direkt kapılardan girelim.
Nereden giriyoruz abi? Kapıdan mı? Garaja yapıştırıyorum. Abi kapıdan mı giriyoruz? Garajdan girelim mi?
Dur.
Bilmiyorum ya.
Açık bura. Bu adamların şurada ya. Şuradan girelim. Bak hey, taş burası hem.
Ben
Şu alttan atalım. Şuraya atalım. Tamam.
Roket var mı roket? Bari roketi de ben atayım.
Yok.
roket atarım var mı?
Roket atarım yok.
Al roket atar. Al roket attım.
Al roket atar.
Al roket. İçeride içeride.
Açıldı.
Koru beni. Amına lan roket alamadım.
Düştü.
Berat koruma kardıman lazım.
Düştü düştü.
Tamam düştü mü adam? Yataklar burada abi.
Beni beyler düştüm.
Adam çıktı çıktı. Ben de düştüm.
Abi.
Berat kaç. Geliyor.
Berat kaç? Birden çıktı kapıdan kanka. Birden.
Birden abi.
6 canım kaldı.
Rokete sıkamadım abi ya.
Oy oy. Çıkalım bakalım evden.
8x lazım bana.
Oo.
Ekin 8x'ini at seri çabuk.
Bir isim yok ki oğlum benim.
Kanka gel aldım sana 8x gel.
Aa rushlıyor.
Abi salak mı kadar rush'lamak? Yaklaşacak kadar salak değiller herhalde.
Oo bayağı vurdum. Çok az canı kaldı. Düşür onu.
Bize rush'lar, bize rush'lar, bize rush'lar, bize rush'lar. Fatih çabuk gel.
Tamam kanka bir saniye. Aa yakıtı bırakmışım evde, çok güzel. Çok güzel.
Lan gel ya ortaya çalıştım.
Oğlum adamlar bize rushlıyor. Boş ver yakıtı.
Geldim. Geldim geldim.
2 hit birine yine.
Tamam ben de buranı tutuyorum.
15 tane C4 aldım geliyorum.
Tamam kanka adamları öldürmeden bir şey.
Kimsi? Kim bu koşan?
Biri
Ben bir de
Kanka al
rushlıyor, biri
soldan da gelebilir.
C4'leri.
soldan.
Abi önümüzdeki taşla, önümüzdeki taşla. Düşürdüm abi bir tanesi GG.
Düştü o.
Sağdaki çok yedim.
O da gitti abi. O da GG.
Tamam çok iyi. Gel C4'lerle giriyoruz hemen abi. Çok iyi.
At. C4 nerede?
Allah çabuk çabuk at, çabuk at.
Üstümde üstümde gel.
Çabuk at.
Gel gel gel.
Tamam.
Yere 8.
Direkt oraya at. Direkt oraya at kanka 8'e. At bana 4'ünü. Çabuk at hemen seri seri atalım.
Abi direkt at, direkt yapıştır abisi.
Attın mı?
Attı attı attı.
Attım yere. Attım yere.
Yapıştır.
Çabuk at çabuk. Oğlum niye o kadar attınız lan?
8 tane oğlum.
8 tane. Oho burada da ceset var. Ekin'in.
Abi dikkatli olun, açılacak. Öleceğim Berat.
Roket çekiyorum.
Bir tane daha çabuk at, bir tane daha abi. Çok kapıdan geldi, kapıdan geldi. Kapıyı açtı, kapıyı açtı.
Çekil oradan.
Öldürdüm.
GG.
Bu kadar abi.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var. Son bir kişi kaldı.
Bekle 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 bekle.
Yatakları gitti.
Yatakları gitti ama doğamayacaklar.
Bir kişiyi öldürdüm ben. Bir kişi kaldı kanka, bir kişi kaldı.
Tamam bir kişi kaldı. Onu da öldürdük mü oyun bitiyor kanka. Yatak. Ha 3 yatak mı?
İki hatta kanka da adam dersi son anda doğdu.
İki yatak da.
Geldi. Öldürdüm onu da. Öldürdüm.
Düştü o da.
Çok iyi. Bu kadar. GG babuş. Çok iyiydi. Easy'ydi. Bu arada aga üstlerin evin alet dolabına bakmak isteyen var mı?
Bakayım.
Kaydı durdur baba. Kaydı kapat. Oh be.
Oy, üf. Ben bunu da kuruyorum kanka. Devam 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 devam.
Devam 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 devam. Oba hadi bak. Bir roket ver de havaya atayım, videoyu bitireyim. Diyecektim ki bitti.
Bir de.
<laughs> Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada Ekin'e ve Berat'a çok teşekkür ederim. Yarın mükemmel bir video daha gelecek.
Eyvallah.
Bu videoyu hemen sizlere paylaşıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin. Bay bay.